Ben ilk icazet aldığım zaman bizim Aksaray'da bir tane telefoncu arkadaş var. Amcaoğlu. Tabii o hep diyordu işte sen niye Allah dostlarını ayrı tutuyorsun? O da insan, ben de insan. Onun da iki eli, ayağı, kolu var, benim de var. Ne fark eder falan filan. Tabii medreseden önce ilmi siyaset bilmiyorduk. Biz de dikine giriyorduk, kavga oluyordu, ayrılıyorduk. İcazeti almışız. Yanından geçer, ay Ahmet Hoca ne yapıyorsun falan, Allah razı olsun dedim. Ya dedi sana çay ısmarlayacağım ama dedi yine eski mevzular. Yok dedim amcaoğlu, ben de senin fikrine döndüm. Dedi ne? Dedim o da insan, biz de insan, yani ne fark eder? O da dedi o tamam tam benim kafam olmuşsun. Medrese sana iyi gelmiş, itikadın düzelmiş. Gidip 10 sene okuyacaksın, gelseydim ben sana 10 dakikada anlatırdım. İyi tamam dedik. Oturduk, çayımızı içmeye başladık. O esnada baktım duvarda bir tane 3310 var. Onu da kim bilir tarihi eser olarak ayırmış yani. Kime satacak ki 33? Ne interneti var ne bir şey var, kamerası yok. Oturduk. Dedim amcaoğlu şuna kadar. Ya dedi amcaoğlu sen ayıp ettin, al sana hediyem olsun. Ya dedim yok, fiyat neyse söyle. Ya dedi amcaoğlu ya senin canın sağ olsun. Ya dedim ben şimdi sen bana dedim telefon mu hediye ediyorsun? Ya dedi amcaoğlu sen ne kadar cimrileşmişsin ya. Bir telefon için niye böyle heyecanlanıyorsun? Vallahi dedim ne bileyim amcaoğlu sen bayağı cömert olmuşsun. Tamam benim itikat düzelmiş ama sen de bayağı bir cömert olmuşsun yani. Öyle deyince o dedi ya al al dedi ya senin canın sağ olsun. Bir telefon değil mi? Amcaoğlum değil misin? Bir telefon hediyemiz olmasın. Zannediyor ki ben bilmiyorum. 20 liralık telefon. Döndüm baktım yeni çıkan iPhone 7 Plus. Dedim o zaman şunu ver. Nasıl dedi, olur mu dedi, bu benim bir aylık kazancım ancak bu kadar çıkıyor. Ben şunu söyledim ya dedim amcaoğlu dedim o da telefon, o da telefon, ne fark eder? Sen dedin ya o da insan, o da insan. Ben dedim o da telefon, o da telefon, ne fark edecek? Ya dedi olur mu dedi, iPhone'un kamerası var. Dedim Gavs'ın da kamerası var. Kalp gözü açık. Ama benle sen dedim 33 10 gibiyiz. Önümüzü göremiyoruz. Tuşlarımız basmıyor. Ya dedi iPhone'un dedi interneti var. Gökten bilgi indiriyor. E tamam dedim Gavs'ın da interneti var. Rabbi ile.
Bağlantısı sağlam, indiriyor. Ama benle sen neyi indireceğiz? Ancak bir kilo poşet kaldırıp indirebiliyoruz. Başka da hiçbir şey indiremiyoruz. Ya cemaat bir telefon bile gökten indiriyorsa Allah'ın dostu indiremez mi ya? Öyle bir indirir var ya, of. Ondan sonra ya dedi işte onda işte harita var. Girdiğin zaman dünya avucunda. Dedim Gavs'ın da avucunda dünya var Allah'ın izniyle. O da girdi avucunun içine. Baksın Allah'ın izniyle görür. Allah dostları. Tabi en sonunda dedi ya bu nasıl kıyaslamadır, saçmalıyorsun, medrese okumuşsun, iyice sapıtmışsın falan filan. Tamam dedim 33 onu alacağım. Kabul ettim hediyeni ama dedim tek bir şey soracağım. Dedim nedir? Dedim bu iPhone'da emoji biliyorsunuz değil mi? Gülücük mülücük resimleri var. Dedim emoji yollasak 33 ona. 33 ona mesaj gidiyor mu? Dedi gidiyor ama çıkmıyor. Dedi nasıl çıkmıyor? Dedi mesaj geliyor diyor okunmayan karakter. Yani telefon algılayamadı. İşte dedim amcaoğlu ben de sabahtan beri sana atıyorum da sende algılama sorunu var dedim. Demek ki dedim sen 33 onsun. Algılanmıyor yani. Okunmayan karakter oluyor. Onun yanından çıktık. Bağcılar'a geldim eve. Baktım bizim bir tane Buhari vardı. O da içiciydi. Ama hacker'dı. Bilgisayar hacker'ı biliyorsunuz değil mi? Bilgisayarın içini dışını her şeyini yapan adam. Buhari'nin yanına gittik. Buhari'ye oturduk. Muhabbet, sohbet. Ya dedim Buhari dedim dünyanın en büyük hacker'ı İstanbul'a gelmiş. Dedi benim nasıl haberim yok. O da öyle şeylere hasta. Dedim nasıl duymadım, Tepeören diye bir yere gelmiş. Millet akın akın ona gidiyor. Dedi nasıl ya? Dedi ismi nedir? Ben dedim Gavs. Dedi General Virus Myers açılım yapmaya çalışıyor. Biliyorsunuz değil mi açılım? Yani mesela FB Fenerbahçe, o da diyor G nedir? Generaldır. V nedir? Vars'tır bilmem falan filan. Ama dedim bu arayı dedim oğlum dedim bu insan hacker'ı. Ya dedi nasıl insan hacker'ı mı olur falan. Biz bilgisayar mıyız falan. Dedim bu arayı bir bilgisayara virüs girdiği zaman mouse'u sağa götürüyorsun sola götürüyor. Kapatıyorsun açıyor. Dosyaya giriyorsun başka dosya açılıyor. Dedi evet doğru. E dedim Allahu Teala da bizi tertemiz yolladı. Namaza gitmiyoruz. Oruç tutmuyoruz. Camiye git meyhaneye gidiyoruz. Demek ki virüs bize girmiş. He, sıkıntı var. Yani Allah'ın dediğini yapmıyorsak o zaman şeytan aleyhisselam virüsü içimizde.
O da dedi tamam hadi gidelim madem o kadar anlattın. Dedim bir de peygamberimizin torunudur. Tamam dedi. Atladık arabaya. Gittik Tepeören'e. Tabi yaklaşırken bir baktık ki büyük bir kalabalık falan. Ya dedi bu nedir? Bu niye böyle kalabalık? E dedim oğlum bu toptancı senin benim gibi 3-5 bilgisayarla uğraşmıyor. Bu toptan. Dedi format dağıtıyor mu? Dalga geçti. Dedim format dağıtıyor. İyi dedim, dedi hadi gidelim. Gittik, o gün de baya bir kalabalıktı. O gece saat 3'e kadar gavsımız durmuştu. Geçtik yukarıya, dışarıda kaldık. Gavs Hazretleri o zaman yürüyor, evinden çıktı, geliyor, bağırışmalar falan filan. Diyor bu nedir? Dedim gol oluyor. He. Yani son dakika Fenerbahçe gol attı. Galatasaray maçı hatırlarsınız UEFA Süper Lig'de, Süper Kupa'da. Son dakika golü attılar, Süper Kupa'yı aldılar. 3 kişi kalpten öldü. Kimse ona hayret etmiyor. Allah dostunu görünce bağırana hayret ediyorlar. Ya hadi Allah dostunu görene rahmet yağıyor. Öbürüne ne yağıyor bağırıyor. Dedim gol oluyor yani şeyhi gören gol diye bağırıyor. Siz de gol diye bağırıyor. Bunda Allah diye bağırıyor. Kalp titriyor. Ey Habibim, ayet-i kerimedir. Habibim, Allah'tan bahsedilince kalpleri titreyenleri gördün mü? Ayettir. Kalp titremesi ne demek biliyorsun? Şoklama oluyor yani. Anji olsa o kadar etki etmez yani. Kalp titriyor. Kalp tık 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 tık. Neyse gavsımız merdivenden çıktı. Subhanallah, ben de Buhari'nin elinden tutmuşum. Diyorum ki yani ne olur ne olmaz yani sonuçta. Ben bile Gavs'ı o zamana kadar o kadar heybetli görmemiştim. Ya bir mübarek, bir büyük başı, arkadaki daireler kayboldu. Lan dedim format yanlışlıkla bize atılmasın. <laughs> Yani Buhari döndü bana dedi bu insan mı dedi. He. Vallahi dedim Buhari o insan da biz değiliz sanırım. <laughs> Yani insan gör ya. Bir tane insan gör hayatında. Neyse bedeni çıkınca ya dedi bu gittikçe büyüyor hacı abi dedi. Hoca demeye başlama. Hacı, beni hacı yaptı yani orada. Hacı abi diyor ya bu büyüyor ya bu ne biçim şey falan. Dedim ne bileyim Buhari elini tutmuşum bana mı bulaştı ne oldu? Ben de şu an aynı hali yaşıyorum. Gavs Hazretleri geldi tam bizim önümüzde bir salise mi saniye mi artık durdu, Buhari'ye bir baktı. Vallahi Buhari pat yere düştü.
Bayıldı. Neyse Gavs Hazretleri sıyrıldı, geçti içeri. Geçti, namaz namaz kıldık. Kolona molona getiriyorlar, su getiriyorlar. Bir şekilde Buhari ayıkınca dedim Buhari ne oluyor falan. Ya dedim ne oluyor falan. Ne oldu bana falan. Dedim Buhari sen format atınca bilgisayar kapanıp açılıyor mu? Dedi evet. İşte dedim o da sana format attı, kapanıp açıldın. Ya dedi hacı dedi ben ağlamak istiyorum. E dedim ben sana demedim mi? Sen format atınca ilk fabrikadan çıktığı gibi oluyor değil mi bilgisayar? He dedi. E dedim sen de ilk doğduğunda ağlıyordun ya, şimdi ağlamak istiyorsun. Anandan doğduğun gibi oldu. Dedi ne yapacağız şimdi, ne oluyor falan. Dedim içeri girelim. Hayırdır ne yapacağız? Dedim IP'ni alacak. IP biliyorsunuz değil mi? Kısa bir şey anlatayım IP ile ilgili. Belki bilmeyen vardır. IP bilgisayarın ismidir. Yani TC kimlik numarası gibidir. Mesela ben Amerika'da olsam, siz de Türkiye'de olsanız, sizin bilgisayara virüs girmiş ya, ben sizi arıyorum. Bir programı var, onu indiriyorsun. Senin o TC'ni yani IP numaranı alıyorum senden. Sana diyorum ki internete gir. Ben internette enterladığım zaman senin Türkiye'deki telefonunda, bilgisayarında diyor ki falanca bilgisayar size hükmetmek istiyor. Onaylıyor musunuz? Ben kabul ettim. Evet dediğin anda bu sefer bir bakıyoruz mouse kendi kendine gidip geliyor. Ya ne oluyor, ben ellemiyorum. Amerika'dan müdahale var. Amerika'dan kendi bilgisayarımdan senin bilgisayarına müdahale ediyorum. Ve böylelikle senin bilgisayarını korumaya alıyorum. Ama internetin açıksa. Tabii ben bu hari IP'ni alalım dedim ya. O şimdi formatı gördükten sonra dedi vallahi IP de olabilir yani. İçeri bir girdik. IP İngilizce'de ip diye yazılıyor. İp. Gavs da ipi uzatmış. Ulan dedi hakikaten IP alıyorlar. Ya dedi bu ne biçim şey? Ya dedi hocam sen bizi ne biçim bir tezgaha getirdin? Burası neresi ya? Hayırdır ya, birbirlerini koparıyorlar. İpler mipler. Ya diyor ben format yiyince başka kimse de yedi mi? Dedim yiyen, isteyenlere atıyor. İstemeyenlere bir antivirüs programı yolluyor. Bitti gitti. Sen istedin ya antivirüs, istemedin. Yani format istedin. Onlar da formatı yolladı.
İşte cemaat Buhari tövbe etti ve o Buhari'ye söylediğim sözü bugün size de söylüyorum. IP'miz elhamdülillah Sadat-ı Kiram'ın elindedir. Elhamdülillah. Ama internetimiz açık olmazsa müdahale olmuyor. Onun için bol bol rabıtalı olun. Bol bol Sadat-ı Kiram'ı düşünün. Resulullah Aleyhisselam'ı düşünün. Allahu Teala'yı düşünün. Ve nasıl ki telefonlarınız antivirüs programı yüklüyse kendinize de bir antivirüs programı yükleyin. Antivirüs programı nedir? Devamlı abdestli olmaktır. Bir insanın antivirüsü, bir insanın günahlardan korunması için en büyük ilacı abdestli olmaktır. Her zaman abdestli olun. Çünkü şeytan aleyhine abdestli kişiye fazla yanaşamıyor. Yanaşamayınca otomatikman sizi günaha da sokamıyor. Her şeyinizde abdestli olun. Bakın Evliyaullah'tan birisi her gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyasında görülmüş. Bir gün hanımı ona diyor, bey diyor, sen ne amel ediyorsun ki her gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyorsun? O da diyor hanım diyor bu bir sırdır. Söyleyemem. Kendin bul. Kuddise sırrı diyoruz ya, Allah sırlarını artırsın. O gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rüyasında görmüyor o zat. Ertesi gün hanımına diyor, hanım diyor, acaba dün senin kalbini mi kırdım? Yoksa söyleyince sen nazar mı ettin, ne oldu ama bu gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı göremedim. Hanımı diyor ki bey diyor o sırrı çözdüm, ondan dolayı göremiyorsun. Diyor o sır nedir? Bu sefer adam soruyor. Kadın da diyor ki ben her zaman abdestli ve üç İhlas Fatiha okuyup üfleyerek sen yemeğini yapıp hazırlayıp önüne seriyordum. Bugün abdestsiz yaptım. Onun için sen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı göremedin. Bakın bir yemek.